Yerel yönetim alanında projeleri değerlendiren ve başarılı belediyeler ile başkanlarına verilen İKINCI. Yüzyıl Derneği Yerel Yönetim Ödülleri'nin ikincisi, Ankara Sheraton Otel'de, Cumhuriyet Halk Partisi, CHP, Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun da katıldığı gecede açıklandı. Ayvalık Belediye Başkanı Mesut Ergin, İKINCI. Yüzyıl Derneği Jüri Komitesi, Seçici Kurul tarafından Cunda, Ali Bey Adası'nda geçtiğimiz yıl hizmete açılan Bekir Coşkun Kütüphanesi ile Ayvalık Üretim ve Pazarlama Kooperatifi projeleriyle iki ödüle birden değer görüldü. Başkan Ergin, ödülünü CHP Eskişehir Milletvekili Utku Çakırözer'in elinden aldı. Ayvalık Belediye Başkanı Mesut Ergin, gecede yerel yönetimlere yönelttiği motive eden konuşması nedeniyle Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na ayrıca çok teşekkür ediyorum. Bu ödülü Ayvalık ve Ayvalık halkı adına kabul ettik dedi. Gecede konuşan CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, yerel yönetimlerin bütün zorluklara rağmen, zorlukları aşıp, halka hizmet konusunda büyük sorumluluk üstlenip görev yaptıklarını hatırlattı.
Efendim önce dernek yöneticilerine teşekkür edeyim. Güzel bir çalışma yapmışlar. Gerçekten de yerel yönetimler bütün zorluklarına rağmen zorlukları aşıp halka hizmet etme konusunda büyük sorumluluklar üstlenerek görev yapıyorlar. Bütün belediye başkanı arkadaşlara, bu anlayışla hareket eden bütün belediye başkanı arkadaşlarıma hiçbir parti farkı gözetmeksizin yürekten teşekkür ederim. Çünkü belediye başkanları bulundukları beldenin aslında bütün sorunlarının kendisine yansıdığını belediye başkanları gayet iyi bilirler. Ve dolayısıyla bu sorunları çözmek için de olağanüstü çaba harcarlar. Ama bu çabayı harcarken son derece sınırlı kaynakları olduğunu da gayet iyi biliyoruz. Yılmaz hocamız burada Eskişehir'i Eskişehir yapan, daha doğrusu Eskişehir'i yeni ve çağdaş bir kent yapan, Bursa ile Ankara arasında çölde bir vaha gibi yeşerten olağanüstü güzel bir çaba sergiledi. Hepinizin huzurunda Yılmaz hocamıza gerçekten teşekkür ederim. Belediye başkanlığı konusunda güzel çalışmalar yaptınız. Dolayısıyla her güzel çalışmayı da takdir etmek aslında hepimizin ortak görevi olması gerekir. Çok özür dileyerek aslında çok uzun konuşmak isterdim yerel yönetimlerle ilgili. Fakat ben uçağa yetişmek zorundayım. Özgür Özel de işaret ediyor vaktimiz giderek daralıyor diye. Dolayısıyla ödül alan bütün belediye başkanı arkadaşlarıma yürekten teşekkür ederim. Bu töreni düzenleyen, sizleri bir araya getiren, bizleri bir araya getiren yöneticilere de yine yürekten teşekkür ederim. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hepiniz güzel başarılara imza atıyorsunuz. Beldede yaşayanlar sizin övgülerinizi Ankara'ya ulaştırdıklarında emin olun bizler çok daha mutlu oluyoruz. Sağ olun, teşekkür ederim tekrar.
Evet, güçlü bir Türkiye için, yarının Türkiye'si için ikinci yüzyıla adım attığımız artık bu yolda ikinci yüzyıl beyannamesi de yine Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu tarafından sunulmuştu.
Ayvalık Belediye Başkanı Mesut Ergin'in öncülüğünde 17 Şubat 2020 tarihinde Ayvalık Üretim ve Pazarlama Kooperatifi'nin kuruluşu gerçekleştirildi. Küçükköy'de yer alan Ayvalık İlçe Tarım Müdürlüğü'nden onaylı imalathanede kooperatif satış merkezine gece gündüz yoğun mesai ile ürün yetiştiren kadınlar kazandıklarıyla aile bütçelerine önemli miktarda destek sağladı. Ayrıca kooperatif mahalle evlerindeki kurslara katılan kadınların da gelir kapısı oldu. Küçükköy İmalathanesi'nde üretilen ve işbirliğindeki kooperatiflerden alınarak Ayvalıkların beğenisine sunulan erişteden tarhanaya, reçel ve sirkeden turşuya, mantı, kahvaltılık sos, yaprak, sabun ve alışveriş filesine kadar çok geniş bir ürün yelpazesini kooperatif satış mağazası için üreten kadınlar da müşteriler de durumlarından oldukça memnun. Özellikle genç işsizler ve kadın üreticilerin yararına çalışacak şekilde planlanan Ayvalık Üretim ve Pazarlama Kooperatifi başarılı bir grafik çiziyor. Mahalle evlerindeki kadınların katılımıyla üretilen gıda ürünlerinin satıldığı kooperatif mağazası ülke genelinde ilgi odağı oldu. Kooperatif bugüne kadar tarımsal üretim ve zeytinyağlı sabun üretimi başta olmak üzere pek çok alanda faaliyet gösteriyor. Ayvalık Belediyesi iştiraklerinden Güzel Ayvalık Şirketi'nin Ayvalık Belediyesi'ne ait zeytinliklerden satın alarak Tariş tesislerinde sıkımını gerçekleştirdiği zeytinyağları da hem kooperatif mağazalarında hem de online olarak satışa sunuluyor. Aydınlanma ve demokrasi mücadelesinin sembol isimlerinden 2 yıl önce yitirdiğimiz Sözcü gazetesi yazarı Ayvalık sevdalısı Bekir Coşkun adına çok sevdiği ve yazdığı yaşamını sürdürdüğü Ali Bey Cunda Adası'nda kuruluşu tamamlanan kütüphanenin açılışı 30 Ekim 2021'de gerçekleştirildi. 18 Ekim 2020 günü sonsuzluğa göç eden usta gazeteci yazar Bekir Coşkun'un 40 yıllık hayat arkadaşı Andrea Coşkun, usta yazarın uzun yıllar yazılarını kaleme aldığı çalışma masasını, yaşamı boyunca verilen başarı plaketlerini ve yazarları tarafından imzalanmış binlerce kitabını kütüphaneye bağışladı.
Türkiye'nin dört bir yanından bağış kitapların gelmesiyle birlikte muhteşem bir bilgi hazinesine dönüşen Bekir Coşkun Kütüphanesi'nden her yaş grubundan kitapseverler yararlanıyor. Kütüphane pazartesi günleri hariç her gün akşam 17.30'a kadar hizmet vermeye devam ediyor. Tabii tarihi binanın bahçesinde kitapseverleri bir sürpriz daha bekliyor. Bekir ve Andrea Coşkun çiftinin çok sevdikleri şirin köpekleri Paco'nun heykeli ziyaretçileri güler yüzüyle selamlıyor.